Elçin de dondurma yapıyormuş ama benim dondurmama hiç benzemiyor değil mi?
Ben değişik bir dondurma yapıyorum.
Evet, gayet güzel gidiyor. Bakın burada benim çizdiklerim var. Şimdi bir de ne çizeceğim biliyor musunuz? Kitap kurdu.
Şimdi senin yaptığın şeyini yapacağım.
Bir tane böyle küçük kitap kurdu çizeyim.
Aa, bu pembe mi?
Olur mu? Önce bir kitabımı çizeyim. Evet.
Anne bu kırmızı değil mi?
Normalde büyük çizmek isterdim ama yerimiz doldu gibi. Evet, şimdi...
Şimdi renkli renkli bir...
Ay, önce kitabı çizdim ya. Neyse, bu kitap olarak kalsın. Önce kurdu çizmem gerekiyor. Aa, kelebek oldu. Hemen kelebeğe çeviriyorum bunu.
Elçinin hayaletini yapıyorum ben. Kocaman.
Abla bak bu pembe.
Evet.
Bak.
Çözüm deyince de ben. O zaman kitap kurdunu şuraya yapalım.
İki tane pembe.
Aa, bu bak bu kırmızı, bu pembe.
Şöyle. Bir.
Anne bak. Üzüntü oldu.
Ne yaptık? Kurt yaptık. Bize baksın şöyle. Gülsün. <laughs> Şimdi bu kurda bir saniye anneciğim bakacağım.
Anne bak.
Kitap yapacağım.
Anne bunların içini boyuyorum ben şimdi.
Evet. Tabii bu şeffaf bir kitap oldu gibi oldu. Hemen şöyle görüyorsunuz, çok kolay bir şekilde <laughs> parmağımla kitabı siliyorum.
Anne bu neye benzedi sence?
Sonra ellerini yapalım buradan, kitabın şeylerini tutsun.
Ne yapıyorsun?
Kitap kurdu yaptım. Nasıl oldu? Hı?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Nasıl?
Anne,
Kitap okuyan kurt işte. <laughs> Hı.
Anne bak.
Sen ne yaptın?
<laughs> Ne bileyim.
Ne bu? <laughs> Yüz mü yaptın?
Öylesine.
anne bak bir tarafını pembe yapacağım, bir tarafını da mor yap.
Efendim?
Aa, ben bunu çizeceğim.
Öyle mi?
Bak.
Bak burada da Ecren'in yaptıkları var. Çok güzel olmuş. Neyi çizeceksin?
Bunu çizeceğim.
Bakayım. <laughs> Düştün Ecren. Ben de çizeyim. İkimiz de koyalım bakalım hangimizinki güzel olacak. Hemen.
Anne açar mısın?
Açır mı? Ay, kamerayı ters çevirdim ya. Açır mısın değil anneciğim. Ne diyoruz? Ne diyoruz Elçin?
Açar mısın?
Heh, <laughs> tamam.
<laughs>
Açamam.
Ben kedi yapacağım ya ya da.
Al bakalım. He?
Kedi.
Dur şuradan.
Ben renkli kalp.
Ah, çıkmıyor.
Ben renkli dondurma yap.
Evet. Bunu yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakayım.
Ben renkli renkli dondurma yapacağım.
Hemen bakıp bakıp çizeceğim.
Renk. Sanki bu emoji mi oldu?
Ne?
Şu.
Hmm. Ya da yok, ben kız yapacağım.
Ay siz görmüyorsunuz değil mi çizdiğimi?
Çok güzel bir şey yapacağım.
Evet.
Anne açır mısın?
Çizdim. Açır mısın değil Elçin.
<laughs>
Anne ben bilmiyorum. Ben daha bebeğim.
Sen mi bebeksin? Sen mi bilmiyorsun Allah aşkına ya?
Elçin bebek diyelim o zaman.
Hı, bu kolun bir tanesi. Elçin.
Anne sen bence ressamcı ol. Çok güzel çiziyorsun.
Kedi yapıyorum.
Ay ayağım orada. Neyse.
Çok benzemedi Ecren ya.
Bir şey olmaz.
Anne.
Bir saniye bebeğim. Kuyruğunu da yaptım.
Anne.
Elçin ama şu an bir şey çiziyorum. Beklemen gerekiyor bebeğim. Bak şöyle noktaları var bu kediciğin. Bir de buralarında noktaları var. Kuyruğunda da var.
Çok tatlı bir şey oldu.
E şimdi yüzünü çizelim. Önce kaşını çizelim. Biraz suratsız bir kediye benziyor. He? Ne dersiniz?
Olur.
Zaten suratsız kedi olur. Bizim bahçede kedimizi gördüm.
Kediler genelde öyle değil mi? Suratsız.
Evet.
Bizim kediyi gördüm bak.
Evet.
Bizim bizim pamuğu gördüm bahçede.
Nasıl oldu?
Ay çok iyi.
<laughs>
Anne açar mısın?
Açarım. Ağzımla. Evet. Bir sürü bir sürü çizdik. Bir sürü bir sürü bir şeyler çizdik. Kızlar, siz çizmeye devam edin.
Evet.
Hı?
Olur.
Anne ben renkli renkli.
Elçin bu şeye benzedi ya.
Ne?
Anne ben sandalyeyi mi getireyim?
Hiç dondurmaya falan benzemedi.
Ben şey.
Anne sandalye getirip buraya <laughs> yapsam mı?
Hayır, hayır tabii ki Ecren. Bu tanıştırayım, kitap kurdum. Bu böyle hayalet gibi bir şey oldu. Ondan sonra bu da benim kar- karakterim Murtaza. Burada Ecren'in çizimleri var.
Elçin çıkmıyor bu.
Kocaman çizmiş. Bu da bu kediyi çizdik. Bakalım benzemiş mi bir bakın. Yani.
Anne çıkmıyor boyalar.
Çıkmıyor değil mi? Zor çıkıyor. Evet, burada bir kelebek yaptık. Donut.
Ben.
Karpuz.
Ben.
Dondurma. Bu da Elçin'in dondurması. Burada da suratlar var. Ve Ece'nin çizimleri. Ecen biraz silmiş yaptığını. Bulut, güneş ve gökkuşağı.
Anne açar mısın? Anne açar mısın?
Açırım, açırım.
Anne bu aynayı çizsek.
Al. Hayır. <laughs> Aynayı çizemeyiz. Olmaz. Aynadan lekeler zor çıkıyor yani. Değil mi arkadaşlar? Olmaz.
Onu, bunu niye boyuyoruz, bunu boyamıyoruz?
Ee, baban dedi ki camdan daha kolay çıkar dedi. Aynadan biraz zor çıkabilir dedi. O yüzden.
Bu da aynı.
Hayır, bu cam.
Evet.
Bu kırılmaz cam.
Burada Elçin küçükken biz bu eve taşındık arkadaşlar.
Boyayınca hemen kırılmıyor mu?
Burada e, korkuluklar vardı. Korkulukları çıkartırıp yerine bu e, kırılmaz camı taktırdık ki Elçin Hanım düşmesin diye. Şimdi patır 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 iniyor, patır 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 çıkıyor. <laughs> Kaldıralım mı bunu? Eskisini takalım mı? Camı kaldıralım mı? Ha, kaldıralım.
Hayır.
O zaman korkunç olabilir biraz. Evet, şimdi siz çizmeye devam edebilirsiniz ama e, videomuzu kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar, <laughs> kızlar. <laughs> Ecren gel bakalım. Kapanışı yapalım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yapmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Ee, tavşan.
Tavşik tavşik tavşik.
Tavşikler, görüşürüz. Bir de ben arkadaşlara bu e, boyaları da göstereyim. Belki almak isteyen, denemek, denemek isteyen vardır.
Anne, anne ben hala boyayacağım.
Bunlar e, akrilik marker kalem olarak geçiyor. Yani akrilik boyayla da yapabilirsiniz. Yani elinizdeki bütün boyalarla, fırçalarla bile yapabilirsiniz. Evdeki akrilik boyalarla e, böyle hafif nemli bir bezle de rahatça çıkıyor arkadaşlar. Hiç korkmayın. Tabii öncesinde bir deneyin siz yine yapmadan. Hatta ben size şöyle göstereyim. Annelerinizden de izin alırsanız tabii ki daha güzel olur. <laughs> Annelerinizin izni olmadan yapmayın. Bakın mesela elimle bile kuruyken bile ne yaptım? Çıkarabildim. Evet arkadaşlar, başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye.